Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga Mutfağı'na hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Ee, şimdi sizinle çok harika bir çiğ börek tarifi paylaşacağım. Kahvaltılarınıza, misafirlerinize, hatta ve hatta direkt öğün olarak yiyebileceğiniz harika bir lezzet. Ben birçok e, tarif izledim. Böyle anne tarifiyle diğer tarifleri birleştirerek, kendi yorumumu da katarak harika bir tarif. Hadi hemen başlayalım. Hamurumuzdan başlayalım. Şöyle. Ölçü olması noktasında şöyle bir, yaklaşık bir, bir buçuk su bardağı kadar unum var. Bir çay kaşığı kadar kabartma tozum var. Bunu da içine alıyorum. Evet. Lezzet için biraz tuzumuzdan. Evet. Şunu şöyle bir harmanlayalım önce. Aynı su bardağının yaklaşık üçte biri kadar suyumuzu hamurumuzun ortasına alıyoruz. Daha sonra şöyle iki yemek kaşığı kadar tereyağım var. Bu tereyağını da suyun üstüne alıyoruz. Ee, una vermiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Daha sonra bu arkadaşı bir güzel karıştırıyoruz. Sıcak tereyağını unun üzerine vermiyorum çünkü unu pişiriyor. Ondan sonra kekremsi böyle acımsı bir tat oluyor unda. Pek hoş bir şey olmuyor. Evet. Şöyle güzel bir hamur haline getirelim. Hamurumuzun tarifi ele yapışmayacak kıvamda yumuşak bir hamur olacak. O yüzden ununu ve suyunu daha sonra yoğururken de ayarlayabilirsiniz. Zira tereyağı miktarı, su miktarı fark edebilir, fark edebilir. Evet dostlar, şöyle portakal büyüklüğünde bir hamur elde ettim. Şimdi bunu şöyle bir yuvarlayacağım. Bezelerin büyüklüğünü istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Benim büyüklüğüm yaklaşık şöyle ceviz kadar bir büyüklükler, büyüklük bana yetiyor. Bunu açtığım zaman gayet güzel oluyor. Şöyle birazcık un koyalım. Evet, bezelerimizi yerleştirelim. Evet, bezelerimiz hazır. Şimdi biz bu bezeleri şöyle bu bezeleri tahtamın üzerine alıyorum şöyle.
Bezimle kapatıp bir on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Şimdi gelelim iç harcımıza. Şöyle iki yüz gram kadar kıymam var. Ve buna rendelemiş olduğum bir buçuk baş soğan var. Arkadaşlar ben bunu daha önce rendeledim. Bunu rendeledikten sonra on dakika kendime gelemiyorum. O yüzden böyle. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz. Bir çay kaşığının ucuyla da karabiberim var şöyle. Evet. Şimdi bu arkadaşı güzel bir karıştıralım. Şimdi dostlar, çiğ börek içinin, e, en büyük özelliklerinden biri sıvı olması. Katı değil. Yani şu kıymalar topaklaşmayacak kadar sıvı olacak. Şimdi buradan biraz su ekliyorum. Yaklaşık yarım su bardağı kadar. Şöyle elimizle de karıştıralım. Gördüğünüz gibi bakın topaklaşmıyor. Evet dostlar, çiğ böreğimizin içi de hazır. Şimdi yufkaları açıp çiğ, çiğ börekleri hazırlama vakti gelmiştir. Bezelerimizi açmaya gelelim. Şöyle unluyoruz. Bezemin bir tanesini alıyorum. Şöyle bastırıyorum. Şöyle un da alıyorum üstüne. Ben daha önce birkaç deneme yaptım. Evet. Bezelerimizi şöyle kayık şeklinde açıyoruz ve kenara alıyoruz. Evet, son hamurumuz da hazır. Arkadaşlar bezelerimiz burada açılmış vaziyette. Şimdi içini koyacağız. Sulanmasına izin vermeden hemen kızartacağız. Şöyle bezemizi alıyoruz. Harcımızı bir harmanlayalım. Daha sonra şöyle harcımızı alıp güzelce bir yaydırıyoruz. Biraz daha alalım. Elinizle yaydırmanızda fayda var. Kaşık daha rahat olmuyor. Evet.
Kendimi kırk yıllık usta gibi hissettim. Şimdi bunu kapatıyoruz bir güzel. Şöyle bastıralım ucundan. Daha sonra şekilli şüküllü bıçağımızla şöyle ağzına şekil şükül verelim. Evet. Çiğ böreğimize hazır kızartmaya gidelim. Arkadaşlar kızartma yağımızı ısıttık. Şimdi çiğ böreklerimizi verelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel güzel kabardı. Şimdi çıtır çıtır olacaklar. Bir de arka taraflarını çevirip güzel kızartacağız. Harika. Böyle çiğ böreklerimizin bir tarafı altın rengi kızardığında diğer taraflarını çeviriyoruz. Ve diğer tarafları da kızarsın istiyorum. Şöyle güzel güzel. Şöyle çiğ böreklerimizi kontrol edelim. Evet. İki tarafı da gayet güzel kızarmış altın renginde ve bu arkadaşları alıyoruz. Alabilirsek tabii. Evet. Evet, şöyle çiğ böreklerimizi de alalım. Renkleri harika. Yalnız çok sıcaklar. Şöyle altından bir tanesini alalım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Şöyle. Oo. Bakın. Harika. Hmm. Evet. Harika bir lezzeti var gerçekten. Görüntüsü de müthiş. Şöyle içine bakalım. Bakın kıyması da pişmiş. Güzel de kızarmış. Evet arkadaşlar, bugünkü lezzetimizden de bu kadar. Size harika bir çiğ börek tarifi verdim. Hamuru gerçekten müthiş. İçi zaten standart çiğ börek içi. Bir harika lezzetten daha veda ediyoruz. Tariflerimi denemeyi, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Sorularınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben bunu gömmeye gidiyorum.